Merhaba. Bazen gökyüzüne baktığımızda aklımızdan şu soru geçer. Bu evrende gerçekten yalnız mıyız? Bilim, bugün bize çok net bir şey söylüyor. Evren, yaşam için fazlasıyla büyük. Sadece Samanyolu galaksisinde dünyaya benzeyen milyarlarca gezegen olduğu tahmin ediliyor. Ve bu, sadece tek bir galaksi. Evren ise trilyonlarca galaksiden oluşuyor. Matematik açık, bu kadar büyük bir sahne tek oyuncu için kurulmaz. Peki Kur'an ne diyor? Kur'an'da sık geçen bir ifade var, semavat ve arz, gökler ve yer. Hep çoğul ve sınırsız bir genişliğe işaret eder. Bir ayette de şöyle geçer, göklerde ve yerde sizin bilmediğiniz varlıkları yarattık. Bu yalnızca melekleri değil, henüz tanımadığımız farklı yaşam biçimlerini de kapsayabilir. Bilim bugün su, karbon ve enerji kaynaklarının evrende çok yaygın olduğunu kanıtladı. Yani yaşam sadece bir tesadüf değil, yaratılışın bir kanunu olabilir. Kur'an'ın bin dört yüz yıl önce söylediği gerçek şimdi teleskoplarla doğrulanıyor, evren hayat dolu olabilir. Ve daha da önemlisi, Kur'an, insanı kendi kabuğundan çıkmaya çağırır. Göklerde ne var, yerde ne var? Düşünmez misiniz? Diye sorar. Belki de asıl görevimiz, sadece dünyayı değil, yaratılışın tamamını keşfetmektir. Bugün insanlık ilk kez yıldızlar arası cisimleri izliyor. Başka güneş sistemlerinden gelen misafirlerle karşılaşıyor. Ve belki de çok yakında ilk kez dünya dışı bir yaşamın izine rastlayacağız. Bu bizim için bir tehdit değil, büyük bir uyanış olacak. Çünkü yalnız olmadığımızı fark ettiğimiz gün, savaşmayı bırakıp birbirimize bakmayı değil, gökyüzüne bakmayı öğreneceğiz. Ve anlayacağız ki bu evren yalnızca bizim için değil, biz alemlerden sadece biriyiz.